Sizce iktidar Erbakan'ın yolunda mı şu anda? İşte milli gelenek, milli dediğiniz için hemen oradan onu.
Evet, benim tavsiyem şu anda iktidarda bulunan herkes Davam kitabını bir defa baştan sona bir okusunlar.
Hı hı. Erbakan'ın kendi kitabı.
Erbakan'ın kendi kitabını okusunlar. Tepeden tırnağa, Cumhurbaşkanından bakanlara kadar, il başkanlarına kadar. Laf etmek değil, okusunlar ve anlasınlar. Erbakan Hoca'dan kendileri koptu. Koparken Erbakan Hoca'nın prensiplerini kendileri terk edeceklerini deklare ettiler. Hangi prensipleri onun yerine benimsediklerini de söylediler. Erbakan Hoca daha çok İslam Birliği'nden yanaydı. Bu arkadaşlar Avrupa Birliği dediler. Erbakan Hoca sanayileşmeden yanaydı. Gerekirse devlet bütün ağırlığıyla bu işe girecek diyordu. Bu arkadaşlar tam manasıyla sanayiyi ortadan kaldırdılar. Erbakan Hoca dış politikada bambaşka bir politika, bizim için ayrı bir önemi vardı. Ama Erbakan Hoca'nın politikalarını terk ettiler. Amerika ve İsrail'i stratejik müttefik ilan ettiler. Bu şartlar altında Erbakan Hoca'nın hangi politikalarını takip ediyorlar Allah aşkına? Hocanın vefat etmeden önce ve bizden ayrıldıkları zaman, hocayı terk ettikleri zaman hocanın kendileri için, kendilerinin de hoca için söylediklerini bir daha dinlesinler. Benim tavsiyem o. Ama en pratiği sizin de demin verdiğiniz şey ettiğiniz gibi Davam kitabını ben özellikle bugünkü gençlerden hakikaten rica ediyorum.
Davam kitabını Erbakan'ın
Çok kalın bir kitap değil. Hocamızın o Davam kitabını okumak, hoca dünyayı nasıl görüyordu? Bu ülke nasıl ayağa kalkar? Hangi politikaları benimsiyordu orada görür. Erbakan Hoca'nın bir özelliği var. Yani enteresandır. Bu azim başka bir şey. Hiç yılmadı hoca. Motor profesörüydü, motor fabrikası kurdu. Önünü kestiler. Odalar Birliği'ne girerim. Odalar Birliği'ndeki Türk müteşebbislerini organize eder, Türkiye'yi böylece kalkındırırım dedi. Odalar Birliği Başkanı seçildiği zaman seçimi Demirel iptal ettirdi. Rahmetli hoca o zaman dedi ki ha anladık ki siyasete girmeden bu iş çözülemezmiş. Siyasete girdi. 12 Mart muhtırasıyla karşılaştık. İlk partisi kapatıldı. Sonra 1973 seçimlerinden sonra Ecevit'le ilk hükümeti kurdu. Ecevit'e biz tarihi yanılgı içindeymişiz dedirten bir üslupla o hükümet kuruldu. Kıbrıs zaferi kazanıldı. Sonra Demirel'le oldu. Yaygın sanayi hamlesine başlatıldı. Sonra 1980 ihtilaliye gene önümüz seçildi. Ama gene pes etmedi. 96 yılında Tansu Çiller'le Hükümeti kendisi kurdu. İki tane dava. Enflasyon %130'a çıkmış.
Başarılı bir hükümet miydi? O hükümeti nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hem de nasıl? Şimdi bak, ekonomide %135 zammı memura veren bir tane başka hükümet olmamıştır. Bağkurlular %1000'e kadar çıktı da ortalama %600-700 zam aldılar. Çiftçi %110, %250 zam aldı. Denk bütçe yapıldı ama arkasından dikkat edin. Sonra da D8'ler kuruldu. 11 ayın, 11,5 ayın içine veya bir senenin içine bütün bunlar sığdırıldı. Hiç pes etmedi. Ve
Yani o dönemle bu dönem çok farklı diyorsunuz aslında.
şimdi ama biz de aynı yolda yürüyoruz.
Hani aynı yolda mı derken.
Hiç pes etme niyetinde değiliz.
Peki.
Bir gün gelecek bu millet inşallah bu istikamette gayret gösterenlere destek verecek. Ve inanıyorum ki bugün çözülmez zannedilen problemler o gün çözülecek.
Peki efendim.
Samimi inancım bu.
Sayın Genel Başkan.